Selamünaleyküm. Rüzgarı görebiliyor musun?
Rüzgar şimdi duyuyor.
Rüzgar görebiliyor musun, göremiyor musun?
Göremiyorum.
Ama var değil mi?
Ben rüzgar döndüğünden görüyorum.
Evet.
Rüzgarı.
Peki Allah'ı görebiliyor musun?
Yok.
O da var ama değil mi?
Hı hı. Önce biz görmüyorsa bizi görüyor.
Onu nasıl anlıyorsun? Rüzgarı döndüğü, pervanenin rüzgar yönünü çevirmesinden anlıyorsun. Yaprak kımıldamasından anlıyorsun. Yüzünden vurmasından anlıyorsun. Allah'ı nasıl anlıyorsun?
Allah'ı görmüyorum işte. O bizi görüyor, ben onu göremiyorum.
Allah senin duana kabul ediyor mu?
Bilmem. Ediyor mu?
Ediyor. Sana duanı kabul etmesinden anlıyor musun? Anlar mısın?
Anlarım.
Anlarsın. Peki Allah'ın bu meyveyi topraktan kim bu şekilde bal gibi çıkarıyor?
Bilmem. Allah.
Allah'ın meyvesinden anlıyor mu? Görüyor muyuz? Ya elhamdülillahi Rabbil alemin. Mesih ve İsa.